Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da sıkıntıları çoğaldığı zaman, belalar, musibetler peş peşe Efendimizin hayatında geldiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahatı, huzuru Allah'a ibadette, Allah'a namazda buluyordu. O yüzden ne diyordu Hazreti Bilal Efendimiz'e? Ya Bilal, erihna bis salah. Ey Bilal, bizi namazla rahatlat. Ne demek yani? Ezan oku ki namaz kılalım da huzur bulalım. Efendimizin canı sıkılınca namaza koşardı. Keyfi kaçınca namaza koşardı. Musibet gelince namaz kılardı. Bela gelince namaz kılardı. Değil mi? Bir sürü namazlar var. İstihare namazı var. Hacet namazı var. Yağmur namazı var. Güneş tutulması namazı var. Ay tutulması namazı var. Tövbe namazı var. Efendimizin hayatına bakın değil mi? Ne kadar çok namazlar. Ne oluyor namaz? Ne oluyor namaz? Her şeyde namaz. Efendimiz orada buluyordu huzuru. Büyüklerimiz diyorlar ki bir insan maneviyatta diyor yükselse, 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 yükselse en çok lezzet aldığı ibadet namaz olurdu. Yani o zaman bak namazdan ne kadar lezzet alıyorsun, maneviyatını tart işte ya. Abi ya zorlana kılıyoruz işte ya işte. Güç bela farzı kılıyoruz, sünnetleri <laughs> bazen es geçiyoruz. İşte o kadar maneviyatta derecen belli yani. Allah Celle Celaluhu o namazdaki lezzeti duyabilmeyi bizlere nasip etsin. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Miraç'ta bulduğu lezzeti Rabbimiz namazın içine yerleştirmiş. Efendimiz ne lezzet buldu? Rabbini gördü ya Celle Celaluhu. O kadar büyük bir nimet, o kadar daha büyük bir lezzet, daha büyük bir nimet var mı? Yok. Cennet nimetleri bile solda sıfır. Rabbimizi görmek en büyük nimet. Görebilmek. Efendimiz görmüş, o lezzeti Rabbimiz namazın içine koymuş. Allah o lezzeti bulmaya muvaffak etsin bizleri. Rabbimiz de ne buyuruyor? Celle Celaluhu ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah. Ey iman eden kullarım, sıkıntıya düştüğünüz zaman sabrederek ve namazla benden yardım isteyin. İnnallâhe me'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Demek ki başımız sıkıştı. Ne olacak? Sabredeceksin. Bir dur bakalım ya. Bir, bir sabret bakalım. Netice ne olacak? Neticeye bakarak hareket edeceğiz. Neticeye.